Siz neler?
Çok teşekkür ederim. Şimdi tekrar etmek istiyorum. Türk milletine kefen biçenler, Türk yurdunu, kendi, yurdumuzu kendi evlatlarıyla vurmaya kalkışan tüm hainlere karşı. Bu gerek FETÖ terör örgütü mensupları ve yandaşları ve onlara destek olanların tamamı, gerek IŞİD, gerek P K K ve aklınıza gelebilecek olan tüm hainlerle mücadelenin etkin olarak sürdürülmesi gerekiyor. Etkin olarak cezalandırılmaları gerekiyor ve cezai yaptırımların ağır olması gerekiyor. Tabii burada şey çok önemli. Özellikle bu mücadele yapılırken devamında atılacak olan adımların milletimize zarar vermeden, suçsuz, günahsız yere aldatılmış olan insanlara zarar vermeden atılması gerekmektedir. Ve aynı şekilde bugün askerimiz, bugün emniyet güçlerimiz, özellikle onlara da minnetimiz sonsuz. Bu mücadelede gerçekten ölümü göze almak üzere her yerde mücadele eden, sadece FETÖ terör örgütü, örgütüne karşı değil, tüm terör örgütlerine karşı mücadele eden vatan evlatlarımıza ve emniyet güçlerimizin hepsine de minnetimiz sonsuz. Biz onların Milliyetçi Hareket Partisi olarak her zaman yanında, arkasında olduk, olmaya devam edeceğiz. Evet, burada anladık ki biz burada milletimizle kucaklaşıyoruz. Daha yüksek sesle biz tek devlet, tek millet ve tek bayrak, tek vatan demeye geldik buraya. Burada özellikle bunun üzerinde durmamız gerekiyor ve bundan sonra atılacak olan adımlarda evet, liyakat esası çok önemli. İşe yerleştirmelerde, boşalan kadrolarda tetkiklerin yapılması çok çok önemli. Bunlar yapıldıktan sonra artık milletimizin tekrar bu tür badireleri atlatmaması için özellikle hassasiyet gösterilmesi gerekiyor. Çok teşekkür ederim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.